Fotoğrafçılığa başlamadan önce ışığın ne olduğunu, ne işe yaradığını bilmeliyiz. Çünkü ışık, nesneleri görmemize ve nesneleri fotoğraf makinesi aracılığıyla kaydetmemizi ve renklerin oluşmasını sağlar. Işık, doğrusal dalgalar halinde yayılan ve nesnelere çarparak nesneleri görmemizi sağlayan, nesneleri kaydetmemizi sağlayan dalga boylarıdır. İnsan gözünün gördüğü, görülebilir ışık tayfı 400 ila 700 nanometre aralığındadır. Dalga boyu kısa olan ışıklar güçlü ışıklar olarak isimlendirilirken, dalga boyu uzun olan ışıklar zayıf olarak nitelendirilmektedir. En kısa dalga boyu, yani en güçlü ışık mavi, en uzun dalga boyu, yani en zayıf ışıksa kırmızıdır. Video ve fotoğrafta ışık. Işığın kalitesi, çekilen görüntülerinde kalitesini belirler. Sanıldığının aksine iyi bir fotoğraf ve video için pahalı kameralara ihtiyaçtan ziyade doğru ve yeterli ışığa ihtiyaç vardır. Bunu da doğal veya yapay ışık kaynaklarıyla ve ışığın geliş açılarıyla sağlarız. Yukarıda da değindiğimiz gibi fotoğraf çekmek bir bakıma ışıkla oynamak, ışığı yönetmektir. Peki ışığı nasıl kontrol ederiz? Işığı kontrol etmek için en temel olarak enstantane, diyafram ve ISO'yu kullanırız. Enstantane, diyafram ve ISO üçlüsünün uyumu, başarılı fotoğraflar için önemli bir adımdır.